Maalesef hepimiz beklediğimizi yapamadım. Ama söz bir sene yapacağım. Seneye bizim Dünya Avrupa Şampiyonası var. İnşallah da bir sonraki olimpiyatlarda ben söz veriyorum orada inşallah ilk üçünü, ilk üç hangi olacağını e, tam kesin bilmiyorum ama ilk üç yüzde yüz olacak. Ama altını ben sizin için her şeyi yapacağım elimden kazanmaya.
Üzerinden altı ay geçmiş. Ee, neler hissediyorsun demeyeceğim de yani geri dönüp biraz daha hani bizim gibi seyirci gibi kendini seyrettiğin zaman o nasıl bir izlenim uyandırıyor şu an sende?
Ya biraz zaman da geçti. Yani hisler biraz e, sakinleşti. Ne şöyle diyebilirim. Yani biraz zaman geçti, geçtiği için biraz da düşündük. Gerçekten yani bu pandemi bize çok etkiledi. Ee, yani hastalık biraz geçirdik. Yani bir süreç, yani kötü bir süreç geçirdik aslında. Yani çok beklediğimiz bir yarıştı. Çok istediğimiz ve derece gösterecek istek vardı. Ama maalesef e, kısmet olmadı. Yani bir yerde kazanırsın, bir yerden kaybedersin. Oradan kaybettik ama inşallah da e, yani kazanacağız. Denemeden anlamazsın. Öyle söyleyeyim. Çünkü yani benim ailem bir spor ailesi olduğu için, yani annem uzun atlıyordu, babam koşuyordu. E ben bunu biliyordum ama e, koşmadan önce ben birkaç branş yaptım. Güreşten tutmuş, boks, judo, güreş, karate, tekvando, futbol, jimnastik, yüzme hepsini denedim ben. En son atletizme geldim. Atletizme koşarken yani iyi oldu, iyi koştum. Ondan sonra üst üste gelince e, öyle devam ettik. Spor hayatımda ilk ağır sezon, ağır hazırlık sezonu geçirirken ben her gün bırakıyordum. Her gün sporu bırakıyordum. Yapmayacağım, etmeyeceğim. Ertesi gün sabah kalkınca ya bir gün daha yapayım ne olacak, bakacağız ne olacak. Yani hiç, çünkü bilmiyorum. Bunu her şeyi yaşadıktan sonra ertesi hazırlık sezonu başlayınca o zor anları gelince tekrardan ben dedim ki bu zor anlardan sonra güzel anlar geliyor. Yarış anları geliyor. Ya yurt dışına gidiyorsun, yarış yarışıyorsun, başka bir şeyler görüyorsun. Bunun için yapıyorum. Bu bitsin, o yarışta daha güzel derece gö- gösteririz. Çünkü ben bir hazırlık sezonu geçirdim. Ee, daha iyisini yapabilirim diye biliyorum. Bırakmak her zaman bırakabilirsin ama yapmak zor. E mesela bu olimpiyatlardan önce, dünya şampiyonusundan önce daha zor çalışıp yapmadığın şey yapman gerekir. Ya bunu denemeden bilemezsin. Bunu deneyip Ertesi gün de daha iyi derece gösterdik. Ve biliyoruz ki artık yol bu. Daha fazla yaparsın, daha başarılı olursun. Bu kadar. Türkiye'de iyi pizza yapan çok az yer var, öyle diyeyim. Ve onun dışında tüm yemekler var. Kebaplar, etler vesaire vesaire, dönerler, dürümler, her şey var. Pideler, her şey var yani ama pizza çok az. Ondan dolayı onu aynısını buraya getirmeyi bir fırsat yani aslında bizim için. Neden Ankara? Çünkü bizim arka, benim arkadaşlarım orada, ben şu an başında duramıyorum çoğu zaman. Yani e, arkadaşlarım yapabilir diye Ankara'da çocuklar da orada başında duruyor. Fenerbahçe benim için bir sadece spor kulübü ve spor takımı ve futbol takımı değil. Fenerbahçe benim için bir aile olarak bir kulüptü. Çünkü beni buraya ilk getiren, destekleyen ve yani her şeyimi burada yapan bir kulüptü. Ona göre Fenerbahçe artık benim için farklı bir şey. Yani sadece spor kulübü olarak değil. Bundan önce de söylemiştim. Yani bir olimpiyat madalyası eksik benim. Yani hep tüm madalyalar var. Sadece olimpiyatlarda bir madalya eksik. Ee, şöyle söyleyeyim. O madalyanı aldıktan sonra ne olacağını bilmiyorum. Çünkü benim büyük bir hedefim var o madalya alma. İşte düşünün, siz yirmi sene çalışıyorsunuz. Sizin bir hedefiniz var. O yirmi sene sonra o hedefi aldıktan sonra nasıl olacağını hiç bilmiyorum.